Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağım. Ve siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve o zaman oyuna geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi oyundayız. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Bir de arkadaşlar ben bu oyunda daha önce de oynamıştım zaten. Allah, ne oluyor? Ben zaten bu oyunu daha önceden oynamıştım. Çok sevdim. Yani size de göstermek istedim oyunu. Yani bunu canlı yayında falan çekerim. Allah. Ölüyorum lan. Ha, ölmüyorum, tamam. Şöyle gidelim be. Nerede adamlar? Nerede? Aa, orada bir tane adam gördüm. Üf, headshot. Headshot attım arkadaşlar, gördünüz mü? Aa, öldürdü beni. 2 killim var arkadaşlar. 2 kill. Nerede o? Nerede o? Burada mı? Burada. Aa, orada. Ya 39 canı kalmış ya. Çok az canı kaldı ama beni öldürdü ya. Sniper'cı mısın sen ya? Şurada birisi mi var? Yok. Şurada birisini gördüm gibi. Şurada birisini gördüm arkadaşlar. Yok. Lan oy. Hadi be, 46 canı kalmış. 3 kilim var arkadaşlar. Aa, kazandı adam. Ya daha ben yeni girmiştim lo. 8. olduk arkadaşlar ya. Rezillik. Çünkü ben arkadaşlar yeni girdiğim için şey oldu. Hadi bakalım. Ya oraya yükle. Ah. Konuşamadım bugün. Bir konuşturtmuyorlar adam be. Allah. Hadi ve yeni bölüme geçiyoruz. Ve Allah. Şimdi basalım. Tamam. Ha. Bu silahı ben seviyorum birazcık arkadaşlar. Allah. Şöyle gidelim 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 gidelim. Aa, şurada bir tanesi. Allah. Aa, burada burada. Vuramadım arkadaşlar. Daha vurmadan beni öldürdü ya. Daha vurmadan beni öldürdü terbiyesiz.
Of of of. Hadi be, vuramadım. Allah, vuramadım. Vurdular beni arkadaşlar ya. Vurdular. 2 kilim vardı. 2 kilimi ne yapacaktınız ki? Bizim adamlar bırakmadı derken düştüm. Allah, hayır hayır. Vuramadım. Vuramadım arkadaşlar ya. Ben sniper'la iyi değilim. Birazcık sniper'la iyi değilim ben ya. Yani o kadar da iyi değilim arkadaşlar ben. Sniper'la. Alttalar. Ama bizimkiymiş. Ya ben alamadım onu arkadaşlar. Artık ben de bir kill almak istiyorum. Ah! Oha! Ya Allah, sinirleniyorum ha. Hadi bir tane kill alayım artık be. Hiç vuramadım. Oha! <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl uçtum? Ya bu sniper'ı bana neden verdin, neden? Of! Ya hadi be. Heh. Sonunda ya. Hadi al al öl. Allah, şurada şurada şurada. Şurada şurada şurada. Ya. Ölmedi arkadaşlar ya. Ölmedi. Ha, şimdi onu nasıl... Ah. Ben alamadım onu. Ah. Arkadaşlar öldüm ya. Bu ne? Ben buna proydum. Oo. Lan nasıl vuramadım ya? Hiç vuramamışım arkadaşlar. Aa. Hep kaçırıyorum arkadaşlar. Çıldıracağım. Oy yani ya. 86 vurdum ya. 13 canı kalmış arkadaşlar ya. 13 can da nedir yani?
Ya arkadaşlar kazanamadık ya. Al senin uma. 10. mu? Sonuncuyum arkadaşlar. Sonuncuymuşum ben. Ben sonuncuymuşum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Ben lan don don. Hadi bakalım. Arkadaşlar videodan neyse <laughs> bir tane daha girelim arkadaşlar.
They are stupid to think they will win.
Hadi bakalım. <sighs> Ama ben sniper'la iyi değilim ya. Vallahi çıldıracağım, kaç kere söyledim ben. Sniper'la iyi değilim demedim ben dedim. Kaç kere söyleyeceğim daha ya. Gördünüz arkadaşlar, sniper'la iyi değilim. Vallahi öyle siz kimsiniz oğlum? Benim arkadaşlarım. Tabii ki de bunlar. Ha, tabii ki de benim arkadaşlarım. O öldü. Tamam öldü. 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 Ama hala bana sniper verdin. Yoksa ben sniper mı seçtim? Allah. Şimdi kardeş. Şöyle gidelim. Gidek, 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 gidek. Allah. Vurdum, ben onu vurdum arkadaşlar. Aa, vuramamışım. Başka adam vurmuş derken orada bir tane oyuncu gördüm. Doğru mu görmüşüm? Evet doğru görmüşüm arkadaşlar. Of aldım. Almışım arkadaşlar. Yok almamışım. Alamamışım. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl alacağım. Alamadım. Alamayacağım galiba. İhtimalim var. İhtimalim var. İhtimalim var. İhtimalim var. Artık yeter, bir kill almak istiyorum. Ah, hayır. Ya neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Videoları like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.